Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak, Hatayspor'un yeni sezonda iç saha maçlarını Hatay Stadyumunda oynayabilmesi için gayret ettiklerini belirterek, Hatayspor'un yeni sezonda Hatay'da oynaması için gayret ediyoruz dedi.
Tabii Hatay Stadı'nın durumunu e, özellikle herkes merak ediyor. Biz de malumunuz deprem sonrası büyük yapıların e, konuları çok çok önemli. İyi etüt edilmesi gerekiyor. Onlara uygulanacak teknolojik e, hususun, metodun iyi et, edilmesi gerekiyor. Malumunuz pek çok artçı depremlerle beraber, büyük depremin ardından meydana gelen depremlerle beraber zeminin oturması ve böylesine büyük yapıların biraz zamana ihtiyacı oluyor. Biz de e, jeolojik etütlerini uzmanlarla yaptırdık ve <clears throat> inşallah e, çok yakın bir zamanda, çok kısa bir sürede ihalesini yapıp e, Hatay Stadımızı tekrar yeni sezona yetiştirmek için gayret edeceğiz. E, şehir içinde önemli takım. Bir an önce e, şehir, şehrin takımıyla buluşmasını sağlamak istiyoruz. Hatayspor'un e, yeni sezonda burada oynaması. Biz de ona gayret ediyoruz. İnanıyoruz ki çok kısa sürede tamamlayacağız. E, bu noktada bütün hazırlıklarımız tamam, bütçesiyle vesaire her şeyle hazır. Yakın zamanda çok kısa bir sürede ihalesini yapıp e, bu işte uzman bir e, firma ile beraber kısa sürede tamamlayacağız.